Beraber. İlk dikkatinizi çeken şey şuradaki kedi olmuş. Evet, satranç savaşları oynuyoruz. Bu oyunda geza aman zeka önemsiz. Ya zekayı at gitsin, önemli bile değil. Önemli olan F P S. Yani ne kadar güzel ıı, F P S oyunu oynuyorsan o önemli arkadaşlar. Birazdan ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. E ben işini anladım. Tamam, ben de şuraya gireyim. Hadi oynayın artık bir şey. Gelin. Hadi. Arkadaşlar biraz bekleyin.
Ben
Arkadaşlar gelmeyi başardım. iki saat geçti aradan.
Ancak yapmayı hepiniz
Çünkü bir kere bir gün bir sürü kez denedim. Slenderman var. Yani iki tane canavar var oyunda. <laughs> İki tane de normal insan var yani. Slenderman de koltuk altını kokluyor herhalde. Ne yapıyor? Oyuncular bekleniyor. Kesin ben giremedim.
Aha. Piyon versus Pro hadi geliyor mu?
Yok, ben girmişim bakın.
Hı? Hı? Geliyor mu? Hı?
Konvama ismi.
Geldi.
Kesin.
Geldi.
On.
Oo!
<laughs>